Nasıl olur da ölüyken sizi diriltmiş olan, daha sonra sizi yeniden öldürecek ve tekrar diriltecek olan ve sonra da kendisine döndürüleceğiniz Allah'a karşı nankörlük edersiniz? Yeryüzünde ne varsa hepsini sizin için yaratan, sonra göğe yönelip onu yedi gök olarak düzenleyen O'dur. O her şeyi çok iyi bilendir. Bir zamanlar Rabbin meleklere, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti de, onlar, bizler seni överek tesbih ve takdis edip dururken, sen orada bozgunculuk yapacak ve kan dökecek birini mi yaratacaksın diye sormuşlardı. Allah da onlara, hiç kuşkusuz ben sizin bilmediklerinizi bilirim diye cevap vermişti. Allah Adem'e bütün isimleri öğretmiş, sonra eşyayı meleklere sunmuş ve şöyle demişti. Eğer siz sözünüzde doğruysanız onların isimlerini bana bildirin. Melekler de, ey Rabbimiz, seni tenzih ederiz. Bizim senin bize öğrettiklerinden başka bilgimiz yoktur. Hiç kuşkusuz sen en iyi bilen, tam hikmet sahibi olansın demişlerdi. Allah, ey Adem, onlara eşyanın isimlerini bildir demişti. Adem kendilerine eşyanın isimlerini bildirince Allah, ben size göklerin ve yerin gaybını bildiğimi, açığa vurduklarınızda, gizlemiş olduklarınızda bildiğimi söylememiş miydim demişti. Meleklere Adem'in önünde secde edin demiştik. Bunun üzerine İblis dışında onların hepsi secde ettiler. İblis ise diretmiş, büyüklük taslamış ve inkarcılardan olmuştu. Biz, ey Adem, sen eşinle birlikte cennette yerleş. Orada ikiniz de dilediğiniz yerden bol bol yiyin. Ama şu ağaca yaklaşmayın ki kendine yazık edenlerden olmayasınız demiştik. Sonra şeytan oradan onların ayaklarını kaydırmış ve böylece onları içinde bulundukları nimetlerden uzaklaştırmıştı. Bunun üzerine biz onlara, birbirinize düşman olarak inin. Çünkü yeryüzü belli bir süreye kadar sizin için bir barınma ve geçinme yeri olacaktır demiştik. Bir süre sonra Adem, Rabbinden bazı sözler almış, ondan günahının bağışlanmasını istemiş ve o da onun tevbesini kabul etmişti. Çünkü o tevbeyi çok kabul eden ve çok acıyandır.
Biz dedik ki, hepiniz oradan yeryüzüne inin. Bununla birlikte benden size bir yol gösterici geldiğinde, kim benim yol göstericime uyarsa, onlar için bir korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Ancak inanmayanlara ve ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, işte onlar cehennemliktir ve orada sürekli olarak kalacaklardır.